Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 10. sınıf COĞRAFYA Doğal Sistemler ünitesinden yeryüzünde ve Türkiye'de toprak örtüsüyle alakalı soru çözümü yapacağız. Öyleyse başlayalım. Evet, birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle daha büyük gözükebilir. Evet, birinci soruda bana diyor ki yukarıda haritada numaralanmış alanların hangilerinde kimyasal ve fiziksel ayrışma en fazladır diyor. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bir yerde fiziksel ayrışmanın fazla olması için sıcaklık farkının, günlük sıcaklık farkının fazla olması gerekirken bir yerde kimyasal ayrışmanın fazla olması için ise su gerekiyordu. Eğer su fazlaysa, yağış fazlaysa orada da kimyasal ayrışma fazla oluyordu. Kimyasal ayrışma iklimlerden özellikle ekvatoral iklimde ve ılıman okyanusal iklimde fazlayken fiziksel ayrışma çöl ikliminde fazlaydı. Karasal iklimlerde daha fazlaydı. O zaman kimyasal ayrışma için ekvatorun geçtiği yerden bir nokta bulacağım. O da tam olarak birinci nokta oluyor. Birin olduklarını bırakıyorum, diğerlerini eliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fiziksel ayrışmada ise bir çöl bulmam gerekecek. Onu da hemen veriyoruz. Sahra çölüne çıkıyoruz ve Sahra çölünün numarasının 2 olduğunu görüyoruz. O zaman B şıkkı da eleniyor. Cevabımız D şıkkı oluyor. Devam ediyoruz. İkinci soruyla. Evet. İkinci soruda bana buna göre iklim bölgelerinden hangilerinde toprak oluşumu daha hızlıdır diyor. Şimdi toprak oluşumunun hızlı olabilmesi için kimyasal çözünmenin etkili olması gerekiyor. Kimyasal çözünme durumunda arkadaşlar toprak daha hızlı oluşuyor. O zaman bir de yukarıya okuyalım. Toprağın oluşmasında en etkili faktör iklimdir. Sıcak ve nemli iklim bölgelerinde kayaçlarda kimyasal ayrışma etkilidir. Kimyasal ayrışmanın fazla olduğu alanlarda toprak oluşumu daha hızlıdır. Yani su ne kadar fazlaysa kimyasal ayrışma o kadar fazla olacak. Kimyasal ayrışma fazlaysa da toprak hızlı oluşacak. Az önce demiştim, ekvatoral ve ılıman okyanusal iklimde bu fazlaydı. Su fazlaydı, yağış rejimi düzenliydi. Dolayısıyla arkadaşlar burada toprak daha hızlı oluşur. 2 ve 4 benim cevabım olacaktır. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz. Evet. Fiziksel ayrışmanın etkili olduğu alanlarla ilgili yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Kayaçların fiziksel ve kimyasal ayrışmasında toprak meydana gelmektedir diyor. Fiziksel ayrışmayla, yani çöl iklimiyle ilgili düşüneceğiz, tamam mı? Çöl ikliminin özelliklerini düşündüğümüzde fiziksel ayrışmanın özellikleri, ne gibi özellikler istediğini bulmuş oluruz. Ama bize diyor ki hangisi yanlıştır diyecek. Günlük sıcaklık farkı fazla mıydı, az mıydı? Fazladır arkadaşlar. Fazla olacak. O zaman Bu yanlış. Nem oranı az mıydı? Çöl ikliminde evet azdı. O zaman bu doğru. Toprak içinde humus oranı az mıdır? Azdır. Çünkü verimli bir toprak değildir. Toprak oluşumu yavaş mıdır? Yavaştır. Çünkü mekanik yani fiziksel çözünme gerçekleşiyor. Fiziksel çözünme kimyasal çözünmeye göre daha yavaş toprak oluşturuyordu. Toprak içinde tuz ve kireç oranı azdır demiş. Hayır, fazla olacak arkadaşlar. Çünkü yıkanma yok, yağış yok, yıkanmıyor toprak haliyle fazla olacak. 1 ve 5 yani B şıkkı bizim cevabımız olacak. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Buna göre bu toprak gruplarıyla ilgili örnekler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Toprak tiplerini gösteren bir kavram haritası vermiş bize. Zonal topraklarımız vardı. Hangisi zonal topraklardan? A'da bakalım. Tundra, evet zonal topraklardan. Terra Rossa, zonal, Çernezyom, Podzol, zonal arkadaşlar. Fakat moren topraklar azonal topraktır. O yüzden taşınmış bir topraktır. E şıkkını eliyoruz. İntrazonal topraklara geliyoruz. Halomorfik intrazonaldir. Hidromorfik öyle ama kolüvyal neydi? Azonal dedik az önce. Moren gibi aynı taşınmış bir toprak türüydü. Azonal topraklara geliyoruz. Alüvyal yazmış arkadaşlar. Alüvyalde akarsuların taşıdığı malzemelerin biriktirilmesiyle, ağız kısmında biriktirmesiyle oluşturduğu topraktı ve verimli bir topraktı. O zaman B şıkkı bizim cevabımız olacak. Evet, 6. soruya bakalım. Buna göre durumlarından hangileri toprak oluşumuna katkı sağlamaz demiş. Toprak oluşumunda etkili olan faktörlerden biri de canlılardır diyor. Hangisi katkı sağlamaz? Bitkilerin kökleriyle kayaları parçalaması. Evet, bu katkı sağlar. Mikroorganizmaların topraktaki organik ve inorganik maddelere parçalaması. Bu da katkı sağlar. İnsanların tarımsal faaliyetleri arkadaşlar toprak oluşumuna katkı sağlamayacak bir durumdur. 4'te fare, köstebek gibi canlıların toprağı havalandırmaları da oluşumu için iyidir. Ama yalnız 3 sağlamaz, katkı sağlamaz diyoruz. Cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, 7. soruya bakıyoruz. Horizonlarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Toprağın horizonları, katmanları vardı. Bu katmanları vermiş bize arkadaşlar. A katmanı yıkanmanın fazla olduğu katmandır diyor. Çünkü A katmanı en yukarıdaki katman ve yağış arkadaşlar ilk katmana vuracak. Ve bu ilk katmandan ne yapacak? Mineraller, kireç, tuz yıkanmaya başlayacak, aşağı katmana akacak. O zaman A katmanına biz A horizonuna yıkanma horizonu diyoruz. Yani A şıkkı doğru. Bir dakika. Doğru diyoruz. Tik atıyoruz.
B katmanı A katmanından süzülen minerallerin biriktiği kattır. Çünkü A'dan sonra hemen B horizonu gelir. A'dan yıkanan mineraller, tuz, kireçler arkadaşlar ne yapacaktır? B'ye gidecektir ve B'de birikecektir. B'ye de birikme katmanı demiştik. O zaman B şıkkı da doğru olacak. C ana kayanın parçalandığı katmandır diyor. Şimdi şekle baktığımızda zaten D horizonunun ana kayadan oluştuğunu, C'de ise katı parçalarında, büyük parçalarında bulunduğunu görüyoruz ama toprak parçalarında bulunduğunu görüyoruz. Yani karışım var. O zaman parçalanmaya başladığı katmandır diyebiliriz. Çünkü D tamamen ana kayadan oluşuyor. C şıkkına da doğru diyoruz. <clears throat> D şıkkına bakıyoruz. D katı ana kayanın henüz ayrışmadığı katmandır. Evet, az önce söyledik bunu. O yüzden D şıkkı da doğru. E şıkkına bakalım. A katmanında tuz ve kireç oranı B katmanına göre daha fazladır. A katmanında tuz ve kireç oranı B katmanına göre fazla olamaz. Çünkü A katmanı yıkandı arkadaşlar, B katmanına aktı ve B katmanında birikti. B katmanında dolayısıyla daha fazla olacaktır diyoruz. Cevabımız E şıkkı oluyor. 8'e bakıyoruz. Bazı özellikleri verilen toprak çeşidi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yıkanma oranı çok yüksektir. Demek ki yağışın olduğu bir yerde olacak bu toprak. İçindeki kireç miktarı azdır. Çünkü yıkanıyor arkadaşlar. Kireç azalıyor. Mineral değeri de aynı şekilde düşük oluyor. Organik madde bakımından da fakirdir diyor. Baktığımızda en çok yıkanan toprak aşağıda verilen türlerden hangisi? Ekvator toprağıdır. O zaman cevabımız D şıkkı laterit topraklar olacak. Devam ediyoruz 9. soruyla. Soruda bu tabloda yapılan yanlışlığın düzeltilmesi için aşağıdakilerden hangisi yer değiştirmelidir demiş. Zonal topraklar ana kaya üzerinde iklimin etkisiyle oluşmuş yerli topraklardır. Azonal topraklar ise dış kuvvetlerin taşıdığı yığınların birikmesiyle meydana gelen topraklardır. Bundan dolayı hatta arkadaşlar zonal topraklarda A, B, C, D katmanı bulunurken azonal topraklarda katman yani horizon dediğimiz olay bulunmuyordu. Çünkü taşınmış topraklarda, hatta diğer ismi de taşınmış topraklar kendilerinin. O yüzden bunu karıştırmıyoruz. Şimdi zonalde bana Terrarossa'yı vermiş, Çernezyum'u vermiş, doğru vermiş. <clears throat> Kestane rengi bozkırı vermiş, doğru vermiş ama kolüvyal yanlış. Çünkü kolüvyal arkadaşlar taşınmış bir topraktır. Burada bakıyoruz alüvyal doğru. <clears throat> Regosol ve litosol de doğru fakat podzol burada yanlış olacak. O zaman 4 ile 5 değişecek arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak.
Evet, 10. soruya bakalım. Bu alanlardaki verilen toprak tipleri aşağıdakilerden hangisine yanlış verilmiştir diyor. Birinci toprağın laterit olduğunu söylüyor. Ekvatorun geçtiği bir nokta mı? Bakıyoruz. Evet. O zaman laterit topraktır. Doğru diyoruz. İkinci toprağa kahverengi step diyor. Burada bir duralım. Üçüncü toprağa terra rossa demiş. Akdeniz iklim toprağıdır. O zaman Akdeniz'in olduğu yerde mi vermiş? Evet. O zaman terra rossa'yı da doğru vermiş. Dördü kahverengi step vermiş arkadaşlar. Step toprağı. Bunu da doğru vermiş. Çünkü karasal bir yerde vermiş. Beşte çöl, Sahra çölünün olduğunu biliyoruz. Çöl, çöl toprağı. O zaman zaten B şıkkının yanlış olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü zaten burada bir denizellik söz konusu. Okyanusa kıyısı var arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Evet, 11. soruyla devam ediyoruz. Bu cümlelerde aşağıdaki toprak tiplerinden hangisi hakkında bilgi verilmemiştir? Biraz daha büyütelim. Şimdi bakalım cümlelerimize. Sıcak ve nemli ekvatoral iklim bölgesinde görülen yıkanmış topraktır. Hangisiydi o? Laterit. Hemen yazalım hangisi dışta kalacak. Soğuk nemli iklim bölgesinin gri toprağıdır arkadaşlar. Podzol. Podzol toprak. Orta kuşağın yarı nemli iklim bölgesinde çayırların altında oluşur. Bu da çernezyomdur. Hatta en verimli topraktır kendisi. Yüksek enlemlerin soğuk iklim bölgelerinde yosunların altında gelişir. Tundra. Tundra ikliminden de aklımızda kalabilir. Şimdi baktığımızda lateriti çizdik, tundrayı çizdik, podzolü çizdik, çernezyumu da çizdik ama kestane renkli stepi ne yapmadık? Yazmadık. Yukarıda da verilmemişti. Cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. Evet, 12. soruya bakıyoruz şimdi. Evet, bu haritada numaralanmış alanlardaki toprak türleri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi birinciye bakıyoruz. Bir nerede verilmiş? Burada verilmiş. Avustralya'nın verilen noktasında arkadaşlar çöl olduğunu biliyoruz. O zaman birinci nokta çöldür diyeceğiz. Sadece C ve D şıkkı kalacak. A, B, E elenmiş olacak. İkinci noktaya bakacağız. İkinci nokta oldukça yüksek enlemlerde verildiği için soğuk bir yer, tundra iklimi var. O zaman tundra toprağı vardır diyeceğiz. 2'ye de tundra diyeceğiz. D elenmiş olacak ama diğerlerine de bakalım. Laterit demiştik. Neydi? Ekvatorun geçtiği yerden olur. Yerde olur. O zaman laterit de olacak. Kahverengi orman toprağında ormanların olduğu yerleri düşünün arkadaşlar. O zaman onu da bulursunuz ve o da doğru verilmiş. Cevabımız C şıkkı olacak böylelikle.
Devam ediyoruz 13. soruyla. Bu özellikler aşağıdaki toprak türlerinin hangilerine aittir demiş. Kurak ve yarı kurak bölgelerde görülen tuz ve kireç katmanı bulunan topraktır. Tuzlu, kireçli topraktır. Aslında direkt burada cevap çıkıyor. B şıkkında halomorfik toprak tuzlu ve kireçli bir topraktır. Ama diğerlerine de bakalım. Yumuşak kireç taşları üzerinde oluşan koyu renkli kireçli toprak. Bakın yumuşak kireç burada anahtar kelimelerimiz. O zaman redzina gelecekmiş aklımızda. Tekrar niteliğinde bir bakalım. Eski göl tabanındaki kirli ve kireçli depolar üzerinde oluşan dönen toprak kendisi vertisol bizim nerede bulunur? Edirne'de, Tekirdağ'da, oralarda bulunan toprak türümüzdür arkadaşlar. O zaman cevabımız B şıkkı olacak. Hem de diğerlerini de okumuş olduk ki diğer sorularda çıkarsa bize kopya versin. Bakalım. Yukarıdaki intrazonal topraklarla ilgili verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur demiş. Vertisoller eski göl tabanlarında yaygındır demiş. Bakın arkadaşlar, vertisollere ne demişti az önce? Eski göl tabanlarında yaygındır demişti. O zaman birinci seçeneğime ne yapıyorum? Tik atıyorum. Tuz Gölü ve çevresinde halomorfik topraklara rastlanır. Tuzlu topraklar olduğu için rastlanabilir. Hidromorfiklere bataklık alanlarda rastlanır. Doğru. Redzinalar yumuşak kireç, bakın. Bu da doğru arkadaşlar. Kireç taşı marn depoları üzerinde oluşan topraklara kalsimorfik topraklar denir. Evet, bu da doğru bir bilgi. O zaman 5'i de doğrudur diyeceğiz. Şıkların verilen seçeneklerin 5'i de doğrudur diyoruz. 15. soruya bakıyoruz. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangilerinde regosol topraklar daha çok rastlanır? Regosol topraklar için ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Şöyle olması gerekiyor. Volkanik faaliyet görülmüş olması gerekiyor. Türkiye'de volkanik faaliyetler şu anda pasif. Şu anda bir aktif yanardağımız yok ama nedir? Önceden olduğu için en son ne zamanda? 1441 yılında Nemrut Dağı'nda olmuştu. Önceden olduğu için böyle topraklar görülmektedir. En çok da İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde vardı. O zaman hemen alalım İç Anadolu'yu ile Doğu Anadolu'yu. Cevabımızı bulalım arkadaşlar. 1 ve 2 bizim cevabımız olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz. Evet, 16. soruyla özellikleri verilen bu toprak türleri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Organik madde bakımından zengin, çayır bitki örtüsünün altında oluşan verimli topraklardır. Hatta zonal toprakların en verimlisi demiştik. Bunlar çernezyom topraklarıdır.
E, B ve A şıkkını elemiş olduk. Demir oksit nedeniyle kırmızı renkli olan kalkerli sahalarda oluşan topraklardır. Akdeniz iklim toprağıydı. Hangi topraktı o arkadaşlar kırmızı rengi? Terra Rossa topraklarıydı. O zaman C şıkkını da eledim. Podzolün de tanımına bakmış olalım. İğne yapraklı orman örtüsünün altında oluşan kül renkli topraklardır. Neden iğne yapraklı orman örtüsü? Çünkü iğne yaprak soğuğa daha dayanıklıdır. O zaman soğuk iklimlerde görülen bir toprak tipidir. Cevabımız D şıkkı olacak. Haritada verilen yerlerde farklı toprakların görülmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir yerinde kahverengi bozkır, birinde terra rossa, kahverengi orman, çernozem görülmüş arkadaşlar. Ana etmen toprağın oluşumunda nedir? İklim özellikleridir. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacak. Evet. 18. soruyla devam ediyoruz. Bu haritada aşağıdaki topraklardan hangisi gösterilmemiştir diyor. Bakın vertisol topraklar verilmiş. Vertisol topraklar ne demiştim az önce? Edirne, Tekirdağ, Kırklareli buranın olduğu yerde görülür demiştim. A şıkkı var o zaman. Kahverengi orman toprakları bizim Karadeniz hattımızda bulunur. O zaman 2 de bu da verilmiş. Terra Rossa Akdeniz ikliminde görülüyordu. O zaman Terra Rossa da verilmiş arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum, Kars, Ardahan platolarının orada ne görülüyordu? En verimli toprak Çernozem toprakları görülüyordu. Ama podzol topraklar görülmemektedir. Cevabımız D şıkkı olacak. Buna göre boyalı yerdeki toprak tipi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi kahverengi orman demiş. Kahverengi orman olabilmesi için arkadaşlar genelde Karadeniz bölgesine vermesi gerekiyor. Regosol için İç Anadolu veya Doğu Anadolu'yu, Terra Rossa için de ne olması lazım? Akdeniz ikliminde. Hidromorfik için ise yeraltı sularının yüzeye yakın olduğu yerlerde, sulak yerlerde olması lazım. Bu o zaman cevap olarak ne çıkacaktır? Redzina toprakları çıkacaktır. Yumuşak kireç bulunan alanlardaydı arkadaşlar. Evet, 20. soruyla devam ediyoruz. Bu toprak tipi aşağıdakilerden hangisidir? Bu topraklar soğuk ve nemli bölgelerde iğne yapraklı orman örtüsü altında oluşmaktadır. Az önce söyledik. İğne yapraklı orman örtüsü altında oluşuyor. Çünkü neydi arkadaşlar? Soğuğa dayanıklıydı iğne yaprakları. Podzol topraklar demiştik. Diğer özellikleri de okuyalım. Yıkanmadan dolayı kül rengindedir. Demek ki yağış da var. Nerede? Yüksek enlemlerde, soğuk bölgelerde olacak. Kanada ve Sibirya'da geniş yer kaplar demiş. O zaman cevabımız bizim E şıkkı podzol toprakları olacak.
Evet, son 4 soru arkadaşlar. Bunları da yapalım. Dersimizi bitirelim. 21. soruda bu haritada numaralanmış alanlardaki yaygın toprak türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Birinci nokta ekvatorun geçtiği nokta olduğu için nedir? Laterit topraklardır. O zaman A ve E kalır. Pardon, C de kalıyormuş. B ve D gider. Devam ediyoruz. İkinci nokta arkadaşlar daha karasal bir yerde verildiği için daha çok bakın yüksek enlemlerde değil, çok soğuk değil, o yüzden podzol değildir. E şıkkını da eliyoruz. Çernezyom değil, en verimli topraktı ama bir de karasal yerde olduğu dikkate alınırsa kestane renkli step diyebiliriz. Devam edelim, tam kanıtlayalım. Üçüncü noktaya bakın, yüksek enlemlerde yer almış, soğuk yerlerde yani tundra topraklarıdır. 4'te de nokta atışını yapalım arkadaşlar. 4 Avustralya'da çöl var. Çöl topraklarıdır. Zaten A şıkkı her türlü eleniyor. C şıkkı bizim cevabımız oluyor. Evet, aşağıdaki haritada Antalya Zonguldak arasından bir kesit verilmiş. Bu arazilerin doğal koşulları dikkate alındığında bu doğrultuda yol alan biri aşağıdaki topraklardan hangisine rastlamaz denmiş arkadaşlar. Antalya'dan başladıysa Terra Rossa ile başlar değil mi? Terra Rossa ile başladı, içe doğru gittiği için arkadaşlar kestane rengi toprakları görecektir. Sonra çünkü ılıman karasal iklimin ve sert karasal iklimin topraklarına baktığınız zaman kahverengi bozkır ve kestane rengi bozkırı görüyoruz. Sonra arkadaşlar gidiyor gidiyor gidiyor, nereye gelecek? Zonguldak'a gelecek. Karadeniz, Batı Karadeniz'de yer alır ve Karadeniz için kahverengi orman görülür dedim. Demek ki bu dört toprak tipini görecek. Çernezyom'u görebilmek için bu tarafa doğru gitmesi gerekirdi. Erzurum, Kars, Ardahan platolarındadır dedim. O zaman Çernezyom'a rastlayamaz. Cevabımız E şıkkı olacak. 23. soruyla devam ediyoruz. Bu alanlarda oluşan toprak tipleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aşağıda haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkte verilmiştir. Bir numaralı alanlardaki toprak mineral bakımından zengin olduğundan verimlidir demiş. Doğru. Aslında şöyle ki arkadaşlar, devam edelim bir. 2 numaralı alanlardaki toprakların üst kısmı bitki kalıntılarından dolayı koyu renklidir ve humus bakımından zengindir. Doğru, kahverengi orman toprakları böyledir. 3 numaralı alanlardaki topraklar zonal topraklar içerisinde en verimsiz olan topraklardır. Bakın C şıkkı oldukça yanlış bir şık. Çünkü 3 numaralı alan Erzurum Kars Ardahan'ın bulunduğu yerde verilmiş ve en verimli toprak çernezyom toprakları burada bulunuyordu. Burada en verimli deseydi şık doğru olacaktı ama en verimsiz dediği için yanlış olmuştur.
Son sorumuz. Yukarıda Türkiye'deki toprak tipleriyle ilgili verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur demiş. Bakalım, kahverengi orman topraklarına Karadeniz kıyı kesiminde rastlanır. Evet, doğru. Ülkemizde halomorfik topraklar arkadaşlar taban suyu seviyesinin yüksek olduğu yerlerde rastlanır. Halomorfik değil, hidromorfik olacak. Yanlış olmuş. Litosoller eğimli yamaçlardaki taşlı topraklardır. Doğru, diğer adı taşlı topraklar zaten. Çernezyum topraklara Tuz Gölü çevresinde kurak yerlerde rastlanır. Hayır, Erzurum, Kars, Ardahan'da rastlanır dedik. Bu da yanlış. Ergene Havzası Tekirdağ arkadaşlar, buralar gelecek aklınıza. Bursa Karacabey arası, Muş Ovası, Konya Havzası bazı kesimlerinde vertisol toprak demiştik ta testin en başında. O zaman bu da doğru. Kaç tane doğrum var? 3 tane doğrum var. Cevabım C şıkkı olacak. Umarım toprak konusu da ezber bir konu olduğu için arkadaşlar daha çok test çözmemiz gerekiyor. Daha çok tekrar yapmamız gerekiyor. Bu sebeple ikinci soru çözümünü yaptım. Umarım konuyu anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.